Bir Piraziz'e uğrayacağız. Piraziz'in içinden bir şöyle bir küçük bir tur yaparız. Terziye bir pantolon bırakacağım. Paçası yapılacak bir kot pantolonu var. Hava da çok güzel. Bugünü bir değerlendireyim dedim. Bir köye giderim, bir dedemi görürüm. Tabii yanlarına yaklaşmadan harmanda uzaktan onları görürüm, konuşurum. Öyle biraz tur yapacağız. Hadi bakalım. Mikrofon hiç kullanmıyordum ben şeyde. Motor çekimlerinde. Böyle bir ilk deneme olsun. Beğenilir mi, beğenilmez mi? Değişiklik iyidir ya her zaman. Yazda geldi böyle fındık bahçeleri kapandı, yapraklar falan açtı, çiçekler açıyor. Yani doğa yine gülen yüzünü gösterdi yani, öyle söyleyebilirim. Muhteşem ya. Mis gibi kokuyor yani ortalık, mis gibi. Şuradan kendine Kerim'in yanından geçerek ilerleyelim. Burada M R Muslu'nun evi var. Durucu'nun evi. Dayım genelde buralarda olurdu da şu an burada yok. Onların tarlası da çok güzel oldu maşallah. Süper ya. Evet, devam edelim. Tıks tıks. Bakalım Mustafa abim beğenecek mi bu videoyu? Bak biraz da var ya, o görsün diye buralardan geçiyorum ha. Mikrofon kullan, mikrofon kullan diye kaç kere uyardı beni. Üşeniyorum ya. Böyle bir şeye alışınca o öyle gidiyor. Yeni bir şey denemek için bazen artık yorulduğumu hissediyorum. Ama hiçbir zaman yeniliklere kapalı e, olmak istemedim ya. Öyle de bir şey var yani. Değişime, değişikliğe her zaman açık olmakta fayda var. Şöyle Mustafa abi gibi elimi şuraya koyayım. <clears throat> Umarım sesim güzel kaydedilir. Vallahi acayip şu an merak ediyorum. Mikrofonu telefona bağladım. Çünkü kamerayla çok iyi olmuyor. Başka bir şey bulmak gerekiyor o arada. Mecbur ben de telefona kayıt yapmayı tercih ettim. Telefona kaydedeceğim. Sonra edit yaparken ee, ses kaydıyla görüntüyü birleştireceğim. Öyle bir şey yapacağız. Bakalım.
Bu arada benim arka e, motorun zincir dişli setini değiştirdik. Set halinde. O da bakalım çok güzel oldu, içime sindi. Arkayı e, elli beşlik orijinal dişli taktırdım. Birebir aynısını yani, ne küçülttüm ne büyüttüm. Öyle söyleyeyim. Ön dişli de şöyle bir şey yaptık. E, yani motorcuda on altılık yoktu. Normalde çıkan dişli on altılık. on altılık yoktu. on beşlik takalım mı takmayalım mı muhabbetine girdik. En sonunda tak dedim yani, hani yarım kalmasın. Onda da şöyle bir sonuç oldu. Birinci ve ikinci viteslerde ee, çekiş gücüm arttı diyebilirim bir tık. Piraziz'deki işimizi şöyle yapalım. Buradan gireceğim. Biraz arkaları dolaşalım. Dönüşte Piraziz'in içinden gelmiş oluruz. Yani o Piraziz'in arkasından çıkacağız. Oradan tekrar geri dönmüş oluruz. Yani aynı yolu git gel yapmayalım. Madem bir çekime başladık. İnşallah güzel bir çekim olur. Peşime düşmeyin köpekler. Vallahi perişan edersiniz beni. Motora bindiğimden beri köpeklerle bir sıkıntı içerisindeyim de. Nasıl olacak bakalım. Yavaş yavaş alışıyoruz. Birbirimizi tanıyoruz artık ya. Bir tane köpek var burada. Kısa boylu böyle. Ulan köpek beni her gördüğünde kovalıyor motorla. Her gördüğünde ya, ulan otobandan geçiyorum. Otobana bile çıktı, benim peşime düştü. Yani artık ben de bir resmen kan davalı gibi bir şey oldu. Yürürken bile gördüğünde kovalıyor. Yani anormal bir şey var aramızda. Mama falan alacağım, ona bir arayı düzeltmem lazım. Hakikaten ya artık değişik bir şeydeyiz yani. Değişik bir noktadayız. Nereden gidecektim? Şu Piraziz'in arkasından şuradan gidersek çıkarız herhalde. Aynen burası. Kolay gelsin abiler. Böyle motor sürerken kendi kendime konuşmaya da alışık değilim. Çok değişik bir şeymiş ya. İlk defa deniyorum. Hakikaten farklı bir duygu yani. Birisi görse bu ne yapıyor der lan.
Motorun arka rulmanları yine değişti, bilyaları. Arazide herhalde yine saçmalamış. Bu sefer şey yaptım. Japon marka e, rulman taktırdım. Artık iyi kötü bilmiyorum. Yani alırken öyle aldık. İnşallah adam bize yine de aynı şeyi satmamıştır. Sonra işte zincir de değişti tabii. Mis gibi. Benim gelmeyi planladığım yer bura mıydı ya? Herhalde buralardı. Şuradan çıkalım mı? Bozat yoluna sapıyoruz. Abi senin ne işin var bu yolda ya? İlginç bir Piraziz turuyla karşınızdayız. Bakalım motor sesi nasıl çıkacak ya videolarda. Buradan sağdan gidelim. Fıkıs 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 fıkıs. Ama şu yolun bu kadar değişik bir yer burası değil mi? Ve Piraziz'in uçlarına yakın bir yere çıktık işte. Abdal'a geldik. Buradan da soldan gidelim. Bak bak çok güzel bir tur oldu bu. Hakikaten çok güzel bir tur oldu. Şimdi dönüşte de Piraziz'in içinden caddeden gelmiş olacağız. Böyle her yeri kısa kısa göstermiş olalım. Burası Piraziz'in kalbi. Piraziz'de hayat bu caddede akıyor. Esnaf şeyi burada dönüyor. Hmm, bakalım başka bir yerden dolaşabilir miyiz? Dolaşırız ya. Dur. Ulan harbi he. Nereden gidelim? Şuradan bir yerden çıkabiliriz sanki. Köpek bana sakın saldırma. Aramız iyi seninle. Şeyden çıkalım ya. Tamam. Piraziz Otosanayi. <clears throat> Ulan bir de var ya, videoyu çekmek için böyle sağa solda geziyorum. Görüntüyü şey atıyormuşum bir bilgisayara. Bir bakıyormuşum tırt. <laughs> Neyse, gezdiğim yanıma kar kalır. Yani mis gibi dolaşıyoruz işte.
Şimdi bu yolda bir köpek var. O köpek biraz sıkıntı. Yani peşime fena düşebilir. Şimdi bir, doğru bir karar vermem lazım. Bir bakayım yolun ortasında bir yerde mi köpek? Ya gazlayacağız abi ya sakin sakin geçeceğiz. Şu an istifimizi bozmadan gidelim bakalım. Bu saatten sonra baba durmaz. Evet, nereye geldik? Kestane Ambarcılı yoluna. Abdal Deresi sağımızda işte. Ordu ile Giresun'u birbirinden ayıran siyasi olarak dere. Evet. Alın size Piraziz'in girişi. Bak bak, görüntüye bak, görüntüye. Muhteşem ya. Şöyle tıngır mıngır gidelim. Tıt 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 tıt. Fena bir tur olmadı gibi ya. Bence güzel oldu. Şu artık klişeleşmiş cümleyi de söyleyelim. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız hiçbir şey yapmayın. <laughs> Hiçbir şey yapmayın, zaten devamı gelecek. İnşallah. Sağlığımız, sıhhatimiz yerinde olsun. Pım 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 pım. Tavşan mıydı o ya? Piraziz'de pazarın kurulduğu nokta burası. Belediye, P T T burada.
Evet, bu videoyu burada sonlandırıyorum. Şaka bir yana yorum falan atabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz.